Arkadaşlar, bu videoda tevriyeden bahsedeceğiz. Tevriye kısaca iki anlamlılık demektir. Şairin bir sözcüğü iki anlama gelebilecek bir biçimde kullanmasına tevriye denir. Tevriyede asıl kastedilen uzak anlamdır. Birinci örnekte bu kadar letafet, güzellik çünkü sende var. Beyaz gerdanında, boynunda bir de ben gerek. Şair ben sözcüğünü iki anlama gelebilecek bir biçimde kullanmıştır. Ben derken beyaz boynunda bir siyah nokta mı lazım diyor. Ben sözcüğünü siyah nokta anlamında mı kullanıyor vücuttaki? Yoksa boynunda ben gerek derken şair kendisini mi kastediyor? Ben sözcüğü şiirde hem vücuttaki siyah nokta hem de şahıs zamiri ben anlamına gelebilecek bir biçimde kullanmış. Tevriye vardır. İkinci örnekte Mehmet Akif ulusun korkma derken sen büyüksün, yücesin, korkma mı diyor? Yoksa onlar köpek gibi ulusun, sen korkma mı diyor? Ulusun derken burada sözcüğümüz hem sen büyüksün anlamına hem de onlar köpek gibi ulusun anlamına gelebilecek bir biçimde kullanılmış ve tevriye sanatı yapılmıştır. Üçüncü örnekte dedim dilber niçin sararıp soldun? Dedi çekeceğim dil yarasıdır. Dil sözcüğü bu mısrada hem konuşma organı hem de gönül anlamına gelebilecek bir biçimde kullanılmıştır. Dil sözcüğü Farsça gönül demektir. Sözcük iki anlamıyla da düşünülebilir. Tevriye sanatı vardır. Gül yağını eller sürünür, çatlasa bülbül. Şair bu mısrada eller derken gül yağını vücuttaki bir parça olan el mi sürünüyor yoksa yabancı anlamındaki el mi? El sözcüğü hem kolun bir bölümü hem de yabancı anlamına gelebilecek bir biçimde kullanılmış, tevriye sanatı yapılmıştır. Baki kalan bu kubbede hoş bir sadaymış. Bu şiir divan şairi Baki'ye aittir. Baki burada baki kalan bu kubbede hoş bir sadaymış derken baki sözcüğünü sonsuz, ebedi anlamında mı kullanıyor? Bu kubbede sonsuz olan hoş bir sadaymış mi demek istiyor? Yoksa kendi mahlası olarak kullanıp Baki, bu kubbede kalan hoş bir sada imiş mi demek istiyor. Yani baki sözcüğünü hem sonsuz anlamına hem de kendi mahlası anlamına gelebilecek bir biçimde kullanmış ve tevriye sanatı yapmıştır. Baki, çemende hayli perişan imiş varak, ağaç yaprakları, benzer ki bir şikayeti var rüzgardan. Ağaç yapraklarının şikayeti yelden olabilir. Rüzgar sözcüğü aynı zamanda Farsça zaman anlamına gelmektedir. Yine yaprakların şikayeti zamandan olabilir. Rüzgar sözcüğü hem yel hem zaman anlamına gelebilecek bir biçimde bu mısrada kullanılmış ve tevriye sanatı yapılmıştır. Son örneğimize baktığımızda dönemin Şeyhülislam'ı Tahir Efendi şair Nefi'ye kelp yani köpek diyor. Nefi de bunun üzerine bu dörtlükle cevap veriyor. Tahir Efendi bana kelp demiş. İltifatı bu sözde zahirdir. Malikidir mezhebim zira itikadımca kelp tahirdir. Nefi kelp tahirdir derken köpek temizdir anlamında mı kullanıyor Tahir'i, yoksa Tahir'i Tahir Efendi anlamında mı kullanıyor? Yani burada Tahir sözcüğü hem temiz hem de Tahir Efendi anlamına gelebilecek bir biçimde kullanılmış ve Nefi tevriye yapmıştır.